Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmış olduğum, daha önce yapmış olduğum ayrımlı Amiral XP-4 metal dedektörümüzün 38'lik başlığını en sonunda bitirdik. Bundan sonra 38'lik olarak göndereceğim. Arkadaşlar cihaza öncelikle bir hava testlerini yapacağız ve ardından toprak testleri, kaya testleri, granit kaya testleri hepsi sırayla gelecek. Bugünkü videomuz hava testi olacak. Cihazımız oldukça başarılı bir şekilde 38'lik başlığını yapmayı tamamladık, bitirdik. Cihaz gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Ben ekstra olarak düşük pil seviye göstergesini de ekledim. Cihazınız 10 volta düştüğü zaman ışık yanacaktır. Ekstra da bir tane zaten daha önce de açma kapama için bir power LED'i eklemiştik. Şarjınız bittiği zaman da alttaki kırmızı ışık yanacaktır. Bitim değil de 10 voltlara falan düştüğü zaman ışığınız yanacaktır. Cihazı şarj edip o şekilde daha güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Cihazımızda tabi aynı zamanda kulaklık girişimiz de mevcuttur. Çift ton düğmesini de bu şekilde buraya ekledim. Burada bizim şarj girişimizdir. Cihazımızda 4 tane potansiyometremiz vardır. Bunlardan bir tanesi sestir. Sesini kısıp açabiliyorsunuz. Bir tanesi derinliktir. Metal ayrımı ve mineral silme. Bunları hepsini zaten sırayla göstereceğim. Mineral silme ile metal silme ilk etapta sıfırda kalıyor. Metal silmeyi açıyorsunuz arkadaşlar. Özür dilerim, derinliği sensörü yani açıyorsunuz. Cihazın bağırdığı yerde kısıyorsunuz hafiften. Şöyle benim burada yaptığım ayarlara göre 50-55'lerde falan siliyor. Bunu yaptıktan sonra metali sileceğiz. Ardından minerali sileceğiz. Minerali sıfırda tutup ilk önce metali siliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben kameramı sabitleyip önce metali sileceğiz. Ardından minerali sileceğiz. Yani metali silmeden minerali silmeyin arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, geçici olarak ben kameramı bu şekilde sabitledim. Elimde bir tane pense var. Karga burnu. Bu keski tamamen demirdir. Bunu sileceğiz şimdi arkadaşlar. Buradaki metal silmeden şimdi tamamen sildik arkadaşlar.
Demiri tamamen sildik. Şimdi geldik minerale arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi böyle mineralli bir tuğlamız var. Minerali de tamamen sildik arkadaşlar. Hafif bir çıtırtı veriyor. Bu kadar da normaldir. Çünkü tam silmedim. Silersem derinliği kaybederiz ama olabildiğince sildim. Minerali hiçbir şekilde görmüyor. Tek paramızı tutuyoruz. Tek parada hiçbir şekilde derinlik kaybımız yok. Mineral de yok. Mineralin arkasında parayı tutuyoruz arkadaşlar. Derinlik kaybı olmadan 40 santimden görüyor. Şimdi kameramızı metreye sabitleyip derinlik testlerine bakalım. Kamerayı sabitleyemedim. Onun için elimde tutup bu şekilde göstermeye çalışacağım. Tek paramız var. Testini yapıyoruz arkadaşlar. Cihazımız da zaten açık. Hatta bu şekilde onun da görünmesini sağlayalım. 40 santime kadar görüyor arkadaşlar. Hatta 45 santimlerde dahi sinyalini veriyor. Ama 35-40 santim arası net olarak mesafemizi veriyor. Mineralli tuğlamız tuğlayı görmüyor. Tuğla arkasında bu şekilde paramızı deneyeceğiz arkadaşlar. 1 liramız tuğla arkasında. Bakın 35 santime kadar net derinliğini veriyor. Şimdi iki tuğlayla deneyeceğiz. İki tuğlayla da 35 santime kadar derinliğimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle 10x8 bir bakır plaketimiz vardır. 60, 70, 75 santime kadar hava testinde inebiliyor arkadaşlar. Bir de şöyle 30'a 30 bir bakır plaketimiz var. 1 metre 40 santime kadar alıyor arkadaşlar. 1 metre 20 santim zaten net sesi veriyor. 1.30, 1.40, hatta 1.50'de bile çok hafif bir sinyal veriyor arkadaşlar. Tabii metalin çapına, büyüklüğüne göre derinliği 1.60'a kadar, 1.70'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımız oldukça başarılı oldu. Şöyle bir plastik varil aldım. Bu varilde de yerlerini açmaya çalıştım ama onları biraz daha genişletip buralarda cep yapacağız. Bir sonraki videomuzda bu varilin içerisinde yapacağız testlerimizi. Cihazımızı şöyle kenara bırakalım arkadaşlar. Bunun içini komple olduğu gibi toprak doldurdum. Bir miktar da mineral var içerisinde. Bunun da bir sonraki videoda testini yapıp havaların ısınmasıyla da zaten arazi testlerimizi yapacağız. Cihazımız oldukça başarılıdır. Gayet stabil bir şekilde de çalışıyor. Tam set şeklinde gönderebilirim. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlerken umarım keyif almışsınızdır. Çekim esnasında bir miktar hatalar olabilir. O yüzden onun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu da telafi edip en güzel şekilde en güzel videolarla geleceğiz inşallah. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.